16. yüzyılda Orta Asya siyasi tarihinde büyük rol oynamış Babür Şah dönemi ve Babur'un kaleme aldığı Babürname'nin önemini vurgulamak ve bu alanda yapılacak çalışmalara ışık tutmak için 21-22 Kasım 2012 tarihleri arasında Babür ve Babürname üzerine uluslararası çalıştay düzenlendi. Çalıştay açılışında Türk Dil Kurumu Başkanı Profesör Doktor Mustafa KAÇALİN, Kocaeli Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sezer Komsuoğlu, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu konuşma yaptı.
Babür Türkiye'de bir kere daha canlılık kazanmalı ve bilinmeli.
Tarihimizi birleştiren bir toplulukla karşı karşıyayız. Bir milletin millet olma özelliğinin en önemli kavramı bu milletin kültürü, geçmişi, tarihi, aynı dili konuşması, yaptıklarını birbirine anlatması. Bugün bunlardan hepsini bir arada göreceğimiz bir toplantıda birlikte olmak üniversitemizi mutlu ediyor. Ben bu alanda Sayın Başkanımıza, Sayın Karaosmanoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Onun bu Belediyeler Birliği Başkanı olması bu toplantının burada yapılmasına vesile oldu.
Dostlarımıza ve insanlığa hayırlı sonuçlar vermesini temenni ediyorum. Tabii kültür milletleri yaşatan en önemli enerji, gıda. Kültürsüz, tarihsiz bir milletin yaşaması mümkün değil. Tarih bizim bilgi dağarcığımızda, donanımımızda mutlaka olması gerekir. Neden? Bir hikaye değil tabii tarih.
Açılışın ardından başlayan Babür ve Babürname çalıştayında öğretim üyeleri sunumlar yaparak bilgi paylaşımında bulundular.
Türk diye de geçiyor tarihte. Tarihçi hocalarımız daha iyi takdir ederler. Lodiler Babür'ün peşini bırakmıyorlar. Biliyorsunuz bir zehirlenme vakası var. Bu süre ailesini görmeyen bir insan biliyorsunuz. Hatta Hindistan'a Babür ilk sefere çıktığında bir çocuğu oluyor. Çocuğun ismini Hindal koyuyorlar. Hindal. Ve Babür, Babürname'de de çok romantik, çok trajik bir sahne bu.
It is very pity she couldn't come because she couldn't get permission, and she already sent her full paper. We are going to publish in 4 month times after this workshop.
Them were most unavailable in
Is to render a share. It's a question of the fonts. Yeah. We have Emish and
Peki bu bildirinin başta neler olabilirdi? Matematikle edebi sanatların kesiştiği nokta olabilirdi. Babür'ün edebi sanatlara katkısı olabilirdi.
Bir
Demak, Imom Rizo majmuasidagi Qur'oni Karim muzeyiga in'om etdim. Ular menga Xati Boburiyni berdi. Hozir Andijondagi amal qilishi degan. Demak, Bobur Mirzo Qashqarda ham bo'lgan o'z vaqtida.